Bugün sizlerle birlikte döner sahnesi oynayacağız. Bakın yanımda kimler var. Neyse.
Döner.
Şimdi döner sahnesi oynayacağız. Susun bir. Finale gider miyiz? Bitirir miyiz bu oyunu?
Yani yok ya. Bence
Gelecek hafta.
<laughs> Şarjı az olduğu için.
Ya şimdi söyleyeceğim. Neyse neyse. Tüm Türkiye beni izliyor şimdi.
Şarjı az.
Döner döner o döner.
Adam bize bakıyor.
Neden bakıyorsun dostum?
Öldü dedin. Bütün eşyaları aldım.
Oh my god.
Ama beş
Sen nasıl
ama bu kadar payım var. Çok. Ay.
Var.
Doldu doldu dayı dayı. İki kişi birden geliyor.
Üç kişi biliyorum.
Ben buraya istediğimi veririm kardeş.
Ben de bir kere oynayabilir miyim?
Sen bundan sonra sana vereceğim. Oynamayı biliyor değil mi?
Ben
Kardeş oynayabilir mi?
Bu da oynadı.
Ha.
Yani oynuyor. Sen de hırsız falan geliyor mu?
Aa, parayı vermedi.
Dilenciye mi verdin?
Evet parayı.
Ya hayır, onlar tıklayacak.
Ya hep tıklıyorum da onun için. Hiç kimse bundan istemiyor. Al dayı.
Orada ne oldu lan? Organlarını mı bıraktı?
Bu osuruyor osuruyor. Buna ikisi osuruyor.
Ne ikisi değil o. O ketçap.
Ketçap. Patatessiz. Hemen dayımıza. Suriye Suriye.
Asır sır asır. Al paralar.
Hadi ver.
Nasıl kendini?
Bütün eşyaları aldık ya.
Sen başka ne alabiliyorsun?
Hiçbir şey. Çünkü her şeyi aldım.
Bakalım şuradan şuraya.
Aga be.
Vallahi. Ben söylüyorum bu çocuk. Bu var ya. Sen var ya finali yaparsın.
Ben bilmem. Ama ben dünyanın en hızlı döner ne diyeyim.
Anne videoda mı?
Evet.
Ya.
Dünyadan haberi yok. Toplama onu. O topluyor zaten.
Hı?
Ondan sonra
Sen bu oyunu kaç gündür oynuyorsun?
Bir ay oldu.
Bir ay.
100 yıldır bu oyunu için savaşıyorum. Ama yapamam.
Hemen geliyorum.
Dilenci sana ne?
Ne diyorsun oğlum?
Belki
Ne istersen.
dilenciye vermem ben. Bazen böyle şeyler olabilir. Neyse, sıkıntı yok. Çocuk ağlar.
Aa, bu adam şey istemiyor. Turşu istemiyor bu adam.
Tam buna vereyim. Adam turşu istemiyor. Turşunun ne zararı var içinde yılan mı var?
Ne güzel yani.
He.
Adam salatalık turşusu adamı.
Biz yılanlı yiyoruz.
Salatalık turşusunu çok severim ben.
Yani.
Salatalık turşusu.
He.
Çok güzel.
Dilenci o da ağla.
Ağla.
Az önce paramı çaldım.
O yüzden git. Şu an geberirsin.
Bak bak nasıl sinirleniyor.
<laughs>
Yok. Bitirmedim. Aynen. Heh.
Ya.
Bak zor.
Soracağım da kim Türkiye beni izliyor şimdi? Tüm Türkiye abartma. Belki izlerler.
Herhangi bir patron.
Benim görüntülerime 8 milyon izlendi.
Ben yiyebilirim.
Şimdi sen para kazanıyor musun?
Yok.
YouTube'dan.
Yok. Daha plaket almadık. Para kazanmıyor.
Sonra daha plaket mi verecekler?
He, çok var daha. Ben iki. Aa, adamlar gitti. Aga be.
Aga be götüm. Derman.
Karnına bak karnına.
Videodayız şu anda.
Sanki hamile ya, bak karnına bak.
Kayda. <laughs> Sanki hamile.
Karnına bak.
Gerçek. Lan uyuyor mu?
Anlaştık.
Uyuma uyuma.
Uyuma. Yoksa orada seni o döner diye katarım oraya.
Sorun değil.
Öldürürüm seni.
<laughs> Oha.
Yaparım.
Yaparım bilirsin derim bizi.
Yerim.
Bir şarkı var, onu söylüyorum. Futbol izleyenler bilir.
Yaparım ben. Ben futbol izlemiyorum. Ben izliyorum.
Dün Galatasaray yenildi ya 2-1.
Galatasaray bir götür.
Kimle savaşıyor?
Ajax savaşıyor mu?
Ay kimle şey yapıyor?
Maç oynuyor.
Maç oynuyor?
Ya Ajax'la bir maç oynadık ama 2-1 yenildik ya. Osimhen gol.
Derman bırak. Osimhen.
Ben artık Fenerbahçe'yi bıraktım.
Osimhen.
Osimhen. Ben Osimhen'i
Ben Demirspor'la Galatasaray'ım. Galatasaray.
Aferin sana.
<laughs> Etrafımdaki herkes neredeyse Galatasaraylı.
Ya kardeşim bu oyunda kim zorluyor?
Hem ketçap. Ay ne ekşisi bak ne ekşisi. Ne gösteriyor?
Aa!
Adam geliyor.
Bir dakika kaldı.
Gitme.
Al bak seni oraya döner yaptım.
Hemen geliyorum.
Hemen gelmiyorum.
Hoppala.
Tabletle ilk defa oynayacağım. Ben de. Ben daha oynamadım.
Emrinizdeyim.
Benim bilgisayarım olacak yakında, bilsem sınavını kazanırsam tabii.
Benim daha tabletim telefonum yok ki.
Olsa çok zor. Ne kazanması? Sen bir iki ayda bitirirsin bunu iki.
2 ay 60 gün.
Sen var ya 1 milyar plaketi bile kazanırsın.
Ya.
O var ya o elmas plaketin arkasından ne çıkıyor biliyor musun? Elmas videoda gördüm.
He.
Onu açarsın.
Ama ben açamam onu. Çok zor. Çok zor ya. 20 aboneyim daha.
Makasla.
Daha 20 aboneyim.
20 abone misin?
Evet.
Arkadaşlar abone olun Cesur'un kanalına.
Arkadaşlar abone olun yoksa sizin ağzınızı kırarım.
Ya yalan söylüyor.
Ya oraya gelirim ha.
Aa, yanlış verdim. Arkadaşlar buna kanmayın.
Yani şu dermana kanmayın.
Bak sizi öldürürüm bir an.
Arkadaşlar termeni çok senin ağzını kırdım lan.
Seni hayır.
Evet.
Dün de mağazada benim kemiklerimi kırdı bak. Şurası çok ağrıyor.
Oha. Oha.
İttiği gibi tırnaklarım bile ayrıldı yani.
Süre bitti, süre bitti.
Benim göt ablam
Ya ver ver. Ver ver. Bak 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 bak.
Ben bindim. Bindik.
Tamam. Bir dakika.
o kaç milyon para kazanmışsın.
Kaç milyon mu?
Yok ya.
Ay. Bu son.
Yok.
Arkadaşlar bundan sonra videoyu kapatacağız çünkü şarjım 6.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu
Yani.
Evet.
oynayabiliriz. Ya hak.
Sen ondan sonra videoyu.
Arkadaşlar 3 kaydı da var. Aa, kafayı yersin.
Tamam.
Şarjda şarjda. Şarja katalım, ondan sonra seninkini çekeceğiz, tamam.
Hocam kartlarımız ne alemde?
Tamam.
Abo. Abi yine mi işte herkes?
Sen oynamayı biliyor musun? Biliyor musun? Aa, video çıkmış.
O zaten açık ya. Adam dilenci git sana vermiyor.
Yok ya. Benim şu ama toz gibi yani.
Bir dakika. Dur şunu.
Oha.
Ben ne yapacaktım ben?
Çocuk ne yapacağım?
<laughs> Şunu sen. Şimdi bak var ya şunu. Şuna vereceğim ve dokun dokun dokun. Patates. Al şunu. Al içli köfteni. Dokun dokun. Ha ha.
Biliyormuş oynamayı ha. Ben az önce bilerek dilenciden para almadım sevinsin diye. Arkadaşlar şarjım 5.
O yüzden video kapatalım.
Yok ya.
Ya aman ben oynamadım.
Sen oynayacaksın tamam, söz veriyorum sen oynayacaksın.
Aman. Şuna.
Şarjda katayım, ondan sonra söz.
Bak söz verdi.
Yeminle.
Sözünü tutar bu çocuk. Neyse hadi.
Al tamam. Oynamayı biliyor musun?
Biliyor. Bu PUBG bile oynuyor. Dört parmak oynayamıyor ama ben oynuyorum dört parmak.
Arkadaşlar bu oynamayı biliyormuş, aferin.
Ya bu her şeyi biliyor. Var ya. Beni yanlış verdim.
Tabii ki. Anlaştık.
Ya öyle sürünür mü?
Ya.
Bak şöyle yapayım. Şöyle bana veriyor.
Adamlar gitti abi. 5 tane kişi gitti.
Derman Allah seni.
Hani oyna. O boş ekmek vardı. Bay nice. Sen oynamayı biliyor musun? Emin misin?
Eminim eminim.
Yes.
Eminim.
28 dolar verdi adam.
Boş ya, yok sen oyna.
Boş ekmek satıyor. Boş ekmek.
Al patates al, iki tane patates al. Al, hayvan al.
Oh!
Eşek ya.
Öldüm. Ayağım. Ayağım kırıldı. Çok kalmıştım.
Boş ekmek satıyor.
Ya üstüne şeyleri katsana şunlardan.
Olsun sen. Ne ekşisi koy, ne ekşisi.
Aa ben de
Ne olsun çocuk ya. Ne yapıyorsun?
öğrendim.
Dönerin içine ekşi köfte koyuyorsun.
Ne deli?
Adamların 15 tanesi sinirli.
Herhangi bir fazlası için ben
15 tane
Ya bok bok.
yiyebilirim.
Versene, versene adamlara versene.
Bağırma.
Bak 100 tane servis yapıyor, vermiyor.
Şu anda
Evet.
Derman hadi ver abi, bak videoyu kapatacağız.
Buna ver buna. O zaman zaten vermişsin.
Sen Derman abim bak şarjı biterse video kayıtta kalır, boş kalır.
Ver.
Tamam.
Şükürler olsun ya. Bak ne yapmış bak. Bak dönerlere baksana. Hiçbir bok yok.
Ama Derman gerçekten sen oynamayı bilmiyorsun. Ya da oynamayı bilmiyor mu? Ben sen kar. Ay sen karalamadın. Ya bana ne?
Arkadaşlar şu an ben oynuyorum.
Bana ne?
Bu zaten deli olduğu için.
Ya arkadaşlar CESUR mal olduğu için benden aldı.
Ya sen verdin.
Ya sen verdin.
Sen verdin.
Yok. Hadi. Kulaklığım neyse. Ver lan.
Ama kırıldı.
Ya ben
Arkadaşlar bunlar kendilerini yiyor. Bunlar bir beğeni atın. Yoksa
Beğeni atmayın arkadaşlar.
Beğeni atmayın.
kendilerini
Beğeni atmayın. Beğeni atmayın.
Abone olun.
100.000 plakette size telefon.
Ya sus!
Arkadaşlar biz Mr. Beast'in oynuyoruz. Gördüğünüz gibi hep video çekiyoruz. 100.000 plaket aldık.
Arkadaşlar bunlar yalan söylüyorlar.
Anlaştık.
Bakmayın.
Ya gel lan.
Aa! Video bitti.